Hemşire Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum sizlere. Ben Fatma, Ceren ve Deren adında ikizlerim var. Bugün sizlere kargo açılışı videosu çekiyoruz arkadaşlar. Kutu açılışı videosu. Aslında kargonun küçüklüğüne bakmayın. İçindeki ürün çok önemli bir ürün. O yüzden bunu bir kutu açılışı videosu olarak görebilirsiniz. Hemen şöyle kargomuzu açalım. Bakalım içinde ne var. Şöyle. Bakın. Kutunun küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu kutunun içindeki ürün benim için çok önemli. Video çekenler için bu ürünsüz video çekmek çok zor. Tabii ki başlıktan da anlamışsınızdır zaten bu bir tripod arkadaşlar. Böyle açıyoruz. Ama bu tripodun diğer tripodlardan çok farklı bir tripod. Işıklı tiripod artık arkadaşlar ve dik. Sadece kamerayı yan değil dik de koyabiliyoruz. Öyle bir tripod. Şöyle. Şöyle göstereyim tripodumu. Şöyle bir kablosu var tripodun içinde. Ürünümüz tripod arkadaşlar. Tripodun önce bir markasından başlamak istiyorum. Selfie Stick Integrated Tripod diyor arkadaşlar. Şöyle bakın tripodun ismini. Öncelikle tripodun küçüklüğünü göstereyim size. Çantayı hemen çok rahat atabiliyorsunuz bu tip tripodları. O anlamda bu tripodlar kullanımı çok rahat. Bu tripodun bir özelliği daha var. Bu tripodun şuradaki düğmeye basaraktan Bluetooth özelliğini ayarlıyorsun telefonla. Şu düğmeye basıp fotoğraf çekebiliyorsun. Selfie fotoğrafı çekiyorsun. Normal fotoğraf çekebiliyorsun düğmeyle. Böyle bir özelliği var ve her telefona genelde uyumlu arkadaşlar. Sonra bu tripodda ışık var arkadaşlar. O ışığı biraz sonra takarak göstereceğiz sizlere. Tripodun yanında şöyle bir kablo gelmiş. Diğer kablolara da uyumlu. Onu da denedik yani. O şekilde. Sonra tripodun şöyle bir boyunu göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle uzuyor boyu. Bu da iyi bir şey.
Şöyle kısaltılabiliyor. Sonra tripodu kullanırken şöyle ayağını açıp kullanıyoruz. Genelde çekim yapanlar bilir. Bu şekilde. Şimdi biz normalde videoları bu şekilde çekiyoruz. Fakat YouTube'a Shorts video çekimleri geldiği için bizim dik tripoda da ihtiyacımız oldu. Yani bizim şu anki aldığımız tripod hem dik özelliği var hem yan özelliği var. Onun için çok iyi. Işığını söylemiş miydim? Kabloyu şuraya takaraktan, onu zaten biraz sonra göstereceğiz. Şuraya takaraktan ışık özelliği var. Işık da veriyor. Ben şunu nasıl takıyoruz onu bir göstereyim. Şu kanatları açıyoruz arkadaşlar bu tripodda. Şöyle takıyoruz. Şu şekilde. Normalde normal çekim yaparken şöyle ortaya ayarlayıp çekimimizi yapıyoruz. İsterseniz arka çekim yapın, isterseniz bizden tarafa doğru çekin. Bu çekim yapılıyor. Yükseğe de getirebiliyorsun. Sonra şöyle de alçaltabiliyorsun. Yani şu şekilde de bize baktırabiliyorsun. Böyle ayarları var bu tripodların. Sonra bu tripodun dik çekimler için, yani short çekimler için şeyini göstereyim. Nasıl yapıyoruz? Onu da bu şekilde. Bir daha göstereyim mi arkadaşlar? Şöyle ya arkadaşlar. Telefonu en uca getiriyoruz. En uca getirdikten sonra şöyle yaptınız mı short çekimlerimizi de yapabiliyoruz. Bakın şöyle short çekimler. İsterseniz yükseltin, isterseniz eğin. Gayet güzel valla. Bu tripodun en güzel beğendiğim kısmı da şimdi böyle bir güç, böyle bir yükseklik var. Ve bu yükseklikte tripod devrilmiyor arkadaşlar. Benim diğer iki tripodum devriliyordu. Bu tripod devrilmiyor. O anlamda da ben bu tripodu çok beğendim. Bence çok güzel. Yani şimdi sizlere ışıklı kısmını gösterelim arkadaşlar. Bir de onu görün. Daha sonra videomuzu sonlandırırız. Şimdi arkadaşlar kutuyla beraber kutu açılışında gelen kablomuz bu. Bu kabloyu çok rahatlıkla kullanabileceğimizi düşünmediğimiz için bizim kendi kablomuz var. Onu buraya takacağız. Şöyle. Şurada küçük bir giriş yeri var. Onu takıyoruz arkadaşlar. Şöyle taktık ve kırmızı ışık yandı. Bunun diğer ucuna mesela kullanmak istiyoruz ya, doğada kullanmak istiyoruz, dışarıda kullanmak istiyoruz ya, power bank takaraktan kullanabilirsiniz. Gücü oradan alırsınız. Şimdi arkadaşlar bu ışık ne böyle diyebilirsiniz, neden bir parlak ışık yok diyebilirsiniz. Şöyle üstünde düğme var, ona basıyoruz. Evet, uzun süreli bastığımızda ışık yanıyor arkadaşlar. Video çekerken de bu ışığı kullanabilirsiniz. Genelde ben video çekerken ışık sıkıntım var evde. Evin ışıklarını açıyorum. En azından böyle yakın çekimlerde bu ışığı açarım. Daha da güzel olacağını düşünüyorum çekimlerimin. Yani şuradaki düğmeye uzun süre üstte, hemen üstünde uzun süreli bastığınızda ışık yanıyor.
Arkadaşlar size parlak ışığı tekrar göstermek istiyorum. Çünkü parlak ışığın iki kademesi var. O iki kademeyi göstereceğim. Şuradaki düğmeye uzun basayaraktan şöyle basıyoruz arkadaşlar.
Bir daha bas.
Bu birinci kademe arkadaşlar. Bu da ikinci kademe. Gördünüz değil mi? İlk kademe biraz daha alçak, sonra biraz daha yüksek ışığı var. Yani iki kademe ışığı var.
Bir daha bas.
Şimdi bir daha basıyoruz.
Bir daha. Düş.
Gene düştü ışık şeyi, gücü düştü arkadaşlar. Şöyle bir daha bastığımızda bakın güç tekrar yükseldi. Bu şekilde böyle bir özelliği var. Uzun bastığımızda da ışık kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde yani. Arkadaşlar bir kutu açılış videomuzun da sonuna geldik. İnşallah size fikir olmuştur bu video. Gerçekten ben bu tripodu çok beğendim. Özellikle shorts çekimler için tripoda ihtiyacım vardı. Biz aslında shorts çekimler için tripod arayışındaydık, bakıyorduk. Fakat o arada diğer tripodum kırılınca iki fonksiyonlu tripod almış olduk. Benim için de çok iyi oldu. Gerçekten çok güzel bir tripod. Sizlere de fikir olmuştur. Almak isterseniz alabilirsiniz. Zaten ben başlığa tripodun ismini de yazarım sizlere. Tripodu Trendyol'dan aldık ve 169 TL'ye aldık. Öyle çok aşırı pahalı bir tripod değil. Yani kesemize, bütçemize uygun bir tripod. Sizler de alabilirsiniz. Ben artık burada videomu sonlandırmak istiyorum. Şöyle tekrar göstereyim size tripodumu. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki kutu açılış videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.